Bu yolculuğu gerçekleştiren Castrol sunar.
Castrol Voyager serüveninin sonuna dolanan asfalt yollar, motor ve adamı Avustralya'nın hikayesinin başladığı kıyılara taşıyor şimdi. Pasifik kıyısının başkenti Sydney'in insanları, er geç herkesin burada yaşamak isteyeceğine inanırlar. Kıtanın dört milyon nüfuslu bu en büyük kenti onlara göre yeryüzünün en iyi adresidir. Çünkü çok kültürlü ve hoşgörülü bir adrestir burası. Ve sayısı iki yüze varan dilin konuşulduğu bu dev kıtanın aynasıdır. Oysa yetmiş sekizin bir Haziran sabahı eşcinseller bu sokaklarda onları horlayan bir topluma karşı ayaklanmışlardı. Polis o gün onları tartakladı, sonra da tutukladı. yirminci yüzyılda halen dünyanın birçok yerinde dışlanan bir topluluk eşcinseller. Onların yeryüzünde kendilerine ait hissettikleri az sayıdaki kentlerden biri Sydney. Sydney bugün büyük bir güne hazırlanıyor. Dünya eşcinselleri yüzyıllardır süregelen ön yargılarla savaşmak, hasta ya da anormal değil eşcinsel olduklarını yüksek sesle söylemek için kent sokaklarında yürüyecekler.
It's not ready though to go up there, okay? It's just
Sydney Eşcinsel Festivali'nin tüm bu görkeminin içinde bir taraftan da hüzün var. Çünkü bu aynı zamanda bir başkaldırı, insan hakları için inatçı bir hatırlatma. Hatırla, farklı olduğun için horlayan bakışları, uğradığın tacizi ve en önemlisi AIDS'i unutma. Bu abartılı makyajlar, kostümler ve çılgın tavırlar aslında eşcinsellerin yıllardır verdikleri savaşın çarpıcı bir dışa vurumu. Ve hayal gücünün sınırlarını zorlayan her şey var burada.
O prevlaci Vijeću sigurnosti koje bi do četvrtka trebalo donijeti rezoluciju. U izvješću Annan ocjenjuje.
Das milícias. Governo australiano furioso com a decisão de restrição à importação de carne.
Bomboş topraklarıyla uzanan yalnız adadan yüz yirmi sekiz ülkeden insanın yeni bir yaşam hayaliyle yerleştiği göçmenler diyarı Avustralya'ya.
Žinoma, iš Tėvynės Lietuvos ir visa tai ir lietuvių kalboje.
This is S B S Radio, the many voices of one Australia, broadcasting in Turkish.
Türkçe programını dinliyorsunuz.
Değerli dinleyiciler, bugünkü yayın içinde Eğitim Bakanlığı'nın Türkçe dersleri konusunda aldığı kararla ilgili bir program ve Yaşlılar Yılı nedeniyle iki sosyal görevliyle yapacağımız söyleşiler yer alacak.
Özen Özüner, altmış yedi dilde yayın yapan devlet radyosu S B S'te yapımcı olarak çalışıyor.
Bugünün ilk müziğini Ezginin Günlüğü seslendiriyor. Yastıklı Şarkı. After the song, I would need three mics. One here and one perhaps over there.
Onun yolculuğu yetmiş dört yılında iflas eden babası artık Adana'da yaşamak istemeyince başlıyor. Mevsimlerin ve trafiğin alıştığının tam tersi olduğu bu topraklara geldiğinde on sekiz yaşında bir genç kız.
Melike Haydar Dedeoğlu ise bir öğrenci olarak bu konudaki görüşlerini belirtecekler.
Özüner, mektuplara ağladığı, arkadaşsızlık çektiği ve fiziksel zorluklarla fabrikalarda çalıştığı o günleri artık geride bırakmış. yirmi beş yılın ardından başarılı, mutlu ve buraya ait hissediyor. Yine de ne anılar onun ne de o anıların peşini bırakabilmiş.
Alo, Türkçe programı. Aa, merhaba, nasılsın? Vallahi bugünkü programı dinledin mi?
Sydney sokakları bir zamanlar bu kıtaya yerleşmek isteyen göçmenlere konulan beyaz Avustralyalı engelini unutmuş artık. Kentin bu büyük alışveriş merkezindeki kalabalığın içinden bir başka öykü sivriliyor bu kez.
Sydneyliler her sabah bu meyveli yoğurtları yemeden işe başlamazlar. Buraya gösterdikleri rağbetin bir başka nedeni de vardır aslında. Tahir. Onun dükkanına uğramak, güne hoş bir sohbetle başlamayı vaat eder. Tahir burada yetişen ikinci kuşak. Dört yaşındayken gelmiş. Bu yüzden İngilizceyi ana dilinden daha iyi konuşuyor. Hatta lisede tarih ve tiyatro dersleri veriyor. Tahir o uzun yolculuğu, ilk gün yediği kızarmış patatesin tadını, annesinin çalıştığı ayakkabı fabrikasını ve ilkokulda kısacık saçlarına şaşkınlıkla bakan çocukları hiç unutmamış. Sydney'in gece ışıklarının altında Tahir bambaşka bir kimliğe bürünüyor. Tahir, Avustralya'nın en popüler stand-up komedyenlerinden biri. Üstelik Avustralya'da bu işi yapan tek Türk.
Ethnics for over twenty years.
Tahir'in malzemesi kendisi ve mizahının oklarını belki de bu topraklarda yaşadığı tek soruna, onu büyüten ailesiyle yetiştiği kültürün ortasında yaşadığı çıkmaza doğrultuyor.
You don't understand it, can you? For over twenty years at Bankstown Station, right, this is what we have to listen to. La, attention to all the passenger. Next train, platform number eight. She's the Terminator. I was at Bankstown Station, true story, ladies and gentlemen. This, I was trying to buy a ticket, right, to go to the city, and this ethnic lady in front of me was trying to buy a ticket to go to Parramatta. Right, she only wanted to go, she only wanted to go one way single. And she didn't know what to say. She's standing there going, give me one ticket, go to Parramatta, never come back. <laughs> I just walked up, I said, listen, Mum, let me buy the ticket.
İlk kez altmış sekiz Ekim'inde yirmi beş saatlik bir yolculuğun ardından bu topraklara ulaşan Türk ailelerinin belki de taşıdıkları son kaygıydı nesiller arası uçurum.
We went to Cebu. We stayed at Shangri-La.
Bench ailesinde ikinci ve üçüncü
Yeah. What did you like about that?
The room.
kuşak bir arada yaşıyor.
The room.
And the beach. The beach is beautiful.
İlk iki kuşaktan farklı olarak onlar birbirlerini daha iyi anlıyorlar.
You spend a lot of time in the room. Spend a lot of time in the room.
Uh, I got I got my own room and I actually ate fish.
Wow. I was dark. Where there's a where you look at the
Meral Bench sadece Türkler arasında değil, Sydney'in iş çevrelerinde de başarısıyla tanınan bir isim.
We have some new photos. Look, from Kiama.
Buradaki Türk Ticaret Odası'nın başkanı ve kendi işini kurmuş uluslararası bir danışman.
Just done. Don't Wolfgang'ın doğum günü için gitmiştik. Avustralya'ya geldiğim zaman on yedi yaşındaydım. Ee, anne ve babamın kararıyla buraya geldik. Ee, o zaman muhacir olarak alıyordu Avustralya. Biz de e, işte ilk, hemen hemen ilk gelenlerden biriyiz. bin dokuz yüz yetmiş birde geldik. Kendimi hem Avustralyalı hem Türk hissediyorum. On yedi sene Türkiye'de yaşamış olmanın, yirmi sekiz sene de Avustralya'da yaşamış olmanın herhalde verdiği bir şey olacak.
Sydney'de hiç durmaksızın çalışan bu konfeksiyon atölyesinin sahibi Erdoğan ailesininki bir başarı hikayesidir.
You just draw whatever this is what we do.
Tek bir dikiş makinesiyle hayata sıfırdan başlayan Erdoğanlar, bugün beş ülkeye hazır giyim yetiştiren bir aile şirketi.
This isn't it? Yeah. Okay. And it's got that satin bind. Mm-hmm.
Ali Erdoğan, Amasya'nın Uygur kasabasındaki bakkal dükkanında babasına yardım ederken bir gün kendisini Avustralya'da bulmuş.
I think the around the armhole here. I think. Can you see
Şimdi eşi ve oğullarıyla her geçen gün büyüyen şirketini yönetiyor.
Avustralya on altı yaşımda Ali eşimle beraber geldim. Cumartesi uçağımız indi ve pazartesi bir e, konfeksiyonda işbaşı yaptım. Bir yıl burada çalıştıktan sonra e, evde taksitle bir makine alaraktan overlock makinesi, mutfağın yanındaki ufak bir odada e, dikiş yapmaya başladım.
O günden bugüne hayatlarında çok şey değişti. Ve ürkek geldikleri Avustralya toprakları onlara bir şey öğretti. Emekle başarıya ulaşmayı ve mutlu olmayı.
Çünkü bayağı uzun zaman olacak beş hafta. İmzalamadan kağıtlarını almayın. Herhangi bir terslik çıkmasın. Diğer kalan bütün kişiler zaten arkadaşlar, elemanlar yardımcı olur size. Babanla beraber inanıyorum her şeyin doğru olacağına.
Avustralya'daki Türklerin kendi müziklerinden kopmamalarını sağlamaya ve yabancılara Türk müziğini tanıtmaya hayatını adamış bir usta, bir öncü ve bir akademisyen Sabahattin Akdağcık. Verdiği konserlerle başarısını kanıtlamış Mozaik grubu, bu hoş sedanın çatısı altında çok kültürlü Avustralya'yı bir araya topluyor adeta. Bir zamanlar göç ettikleri bu yalnız kıtada bugün seslerini kendilerine özgü bir şekilde duyuruyor Türkler. Evleri bu topraklarda ama kim bilir yürekleri nerede? Yıllardır cevapsız kalan bu soru, baki kalan tek şeye çıkarıyor onları. Vatan özlemi. Yeryüzünün en zehirli örümcekleriyle kent insanı nasıl mücadele ediyor? Ölümcül örümceklerin sütünü sağanlar. Castrol Voyager kısa bir aradan sonra devam edecek.